Lakshmi ne kadar da güzel değil mi? Bunu niye daha önce göremedim bilmiyorum. Görmüş olsaydım onunla evlenirdim. Şu anda benim karım olurdu.
Şalu, sana söyledim. Lütfen beni yalnız bırak dedim. Lütfen.
Şalu değil, benim. Aç. Çekilir misin?
Ben önceden seni hiç sevmezdim. Ama sonra fark ettim ki sen ablama değer veriyorsun. Ona iyi davranıyorsun. Bu yüzden senden hoşlanmıştım. Artık öyle değil. Çünkü ablamın yanındasın sanıyordum.
Lütfen gitme Rishi. Neden benim için değerli olduğunu hissedemiyorsun. Sana sarılmak istiyorum Rishi. Sana sarılıp bir daha asla bırakmamak istiyorum. Hayatımız boyunca sonsuza kadar yanında olmak istiyorum.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.